Merhaba arkadaşlar. Yine bir fener videosuyla karşınızdayım. Gördüğünüz üzere şimdi Kürşat Bey ne yaptınız? 6 tane feneri yan yana dizdiniz. Hayırdır diyeceksiniz. Ama baktım bayağıdır anlattığım videolarda çok fazla teknik bilgi vermiyorum. Biraz tekniğe kaçalım. Bonus bir video olarak arkadaşlar izlemek isteyen olabilir. Bunu yayınlayayım istedim. Arkadaşlar fark ettiyseniz 6 farklı el feneri. Neyimiz var? Ledlenser P3 Core, ST6 Solid Line, Ledlenser yine P7 Rework, Nebo Da Vinci var 1000 lümen, Everbright 400 lümen, Varta 400 lümen arkadaşlar. Şimdi lümenleri çok önemli değil. Bu fenerlerin ortak bir yönü var arkadaşlar. Nedir? Zoomlu olmaları. Ben takipçilerim bilir. Şunu söylerim videolarımda bazen. Zoomlu fener yapmak zordur. O yüzden genelde Çinli markalar zoomlu fenerlerle başladılar bu işleri taklit etmeye. Fakat baktılar zoomlu fenerlerde istenilen performanslar alınamadı birçok zaman. Sonradan tekrardan reflektöre döndüler. Reflektör çünkü biraz daha kolay bir teknoloji. Doğru bir iç yansıtmayı yakalarsanız, doğru bir malzemeyle reflektör oluşturursanız zaten ledleri dışarıdan alıyorsunuz. Bir şekilde başarabiliyorsunuz. Ama zoom yapmak gerçekten kolay değil. Şimdi bunun açıklamalarıyla beraber ben size anlatacağım arkadaşlar. Merak ederseniz diye bunları da teknik bir bilgi olarak vereyim istedim. Öncelikle arkadaşlar ne yaptık? Bir tane yine lüks metreli bir cep telefonumuzu önümüze koyacağız. Ardından ışığı kapatacağız. Ne anlatmaya çalıştığımıza bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ne ile başlayalım? Şu an elimde ne var? Everbright 400 lümen var arkadaşlar. Şimdi Everbright 400 lümeni ben şöyle tavana doğru yansıttığımda. Evet, ne görüyorsunuz? Şu an normal geniş açıda arkadaşlar. Tavana doğru yansıttım. Evet, şöyle baktığımızda bizim lüks olarak değerlerimize bakın. Yani burada lüksün seviyesi hiç önemli değil. Şimdi ben arkadaşlar bunun zoom'unu yapıyorum. Güzelce zoom yapıyorum. En son zoom'a geldim. Arkadaşlar değerimiz ne oldu? 17'lerden 11'lere düştü. 12 geldi tekrardan. Şimdi biz bunu tekrardan geniş açı yapalım. Bakın arkadaşlar 19, 20, 19. Yani bakın içeride bir ışık kaybı var. Normalde toplam gücümüz 400 lümen değil mi? Ben bunu topladığım zaman, zoom yaptığım zaman arkadaşlar tavana vurdurduğumda neden geri bu 11'e 12'ye düşüyor? Normalde aynı yansımayı vermesi lazım değil mi bana? Vermiyor. Arada bir kayıp var. Şimdi bunlarla alakalı konuşmaya başlayacağız arkadaşlar. Gelelim neye? Solid Line ST6'ya arkadaşlar. Şimdi Solid Line ST6'mızı açtık. Ne gösterdi arkadaşlar bize? Geniş açıda 33. Hemen şöyle zoom yapıyorum arkadaşlar. Ne gösterdi? 38-39. Geniş açıyı alıyorum arkadaşlar. Ne gösterdi? 32-34. Neden? Hatta zoom'da daha çok derseniz zoom'da sağa sola da çarpıp doğru yansımayı alamayabiliyor lüks metre. Bakın arkadaşlar. Ne yapıyor Ledlenser? Şu an içinde 400 lümen varsa 400 lümende zoom yaptığında aynı şekilde açığa çıkartabiliyor. İşte Ledlenser'ın farkı bu. Yani ne demek istediğimi inşallah buradan size doğru düzgün algılatabiliyorumdur. Gördünüz farkları. Şimdi ne yapalım? Nebo'yu alalım arkadaşlar. Nebo'yu alalım.
Nebo DaVinci'yi 1000 lümende açalım. Şu an geniş modda arkadaşlar. Rakamlar belli. Önümüzde zaten 43-44. Şimdi hemen zoom'umuzu yapıyoruz. 22'ye düştü. Bakın Nebo kaliteli bir marka diyoruz. İçeride bir ışık kaybı var. Bu ya mercekten ya içerideki reflektörden, yansıtma reflektöründen. Tekrardan hiç dokunmadan geniş açıya alıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz üzere 40-41. Şimdi dediğim gibi insanlar buna şaşırabiliyor. Bir de ben diyorum çünkü LED Lancer yani zoomlu fener yapmak zordur. Şimdi geniş açıda arkadaşlar P7R Work'ü alıyorum. Evet, 60'larda. Şimdi bunu hemen zoom yapıyorum. Arkadaşlar 54'lerde. Yani kayıp neredeyse yok gibi arkadaşlar. Bakın 60. Tekrar zoom yapıyorum. 56. Yani kayıp oranı %10 bile değil. Bakın. Sonra ne yapalım? Varta'yı alalım arkadaşlar. Varta'da geniş açıyı açtık. 19, 18, 17. Varta'yı zoom yapıyoruz arkadaşlar. 6, 7. Şimdi eğer tabii P3 Core'un gücü yetecek mi bilmiyorum. P3 Core'la bakalım. P3 Core'un gücü biraz yukarıdan tutayım onu da arkadaşlar. Yani çok fazla bir aydınlık veremeyeceği için çok fazla şu an geniş açıda, şu an zoom'da çok fazla fark etmeyecek arkadaşlar. P3 Core'un gücü çok fazla yok çünkü. Ama sonuçta anlatmak istediğimizde bakın zoom'da yapsam, geniş açıda yapsam hiçbir değişiklik olmuyor. Yani burada şunu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Işığımızı da açalım. Buna böyle koyalım arkadaşlar. Zoomlu fener yapmak zordur. Çünkü içinde gelen toplam ışığı, yani şuradaki LED'in verdiği işte ne diyelim 1200 lümenlik bir güç var burada. Bu 1200 lümenlik gücü zoom yaptığınızda da sağlayabiliyor musunuz? İşte atım mesafelerini o sağlıyor. Mesela ST6 270 metre atım mesafesi bulduk değil mi arkadaşlar bu fenerde? Baktığınızda ne kadar? 400 lümenlik bir fener. Ama şöyle geniş açı açtığınızda diğer fenerler mesela Varta geniş açıda Solid Line'ı eziyor. Ama işi zoom'a getirdiğinizde ki Varta daha çok zoom yapmasına rağmen Solid Line ne yapıyor arkadaşlar? Her türlü üstüne çıkıyor. Neden? Çünkü o 400 lümenlik gücü içindeki şu mercekleme sayesinde nasıl bir sistem varsa içeride bir teknoloji onunla beraber komple arkadaşlar verebiliyor. Bu da ne yapıyor? Bize çok güzel bir mesafe sağlıyor. Şimdi bir örnekleme daha yapacağım arkadaşlar. Bekleyin, hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Diyeceksiniz bunlar ne, bu kürdanlar ne işe yarayacak? Arkadaşlar şu an 12 tane kürdan var elimizde. 12.000 diyebilirsiniz, 1200 diyebilirsiniz. Ben 12.000 lümen diyeyim de 12 kürdana hani kafamızda normal bir şekilde, rahat bir şekilde hesaplamayı yapalım. Şimdi 12 tane kürdan 12.000 lümen dersek arkadaşlar bu şekilde bir geniş açı veriyor. Zoomlu fenerden bahsediyoruz. Şimdi zoom yapıldığında tabii ki darlığı çok önemli. Üçlü de yapabiliriz bunu. Dörtlü de yapabiliriz. Arkadaşlar hiçbir kayıp yoksa dörtlü yaptığımızda hızlıca ben bunu yapayım. Şöyle dörtlü yaptığımızda hani zoom'u çok dar yapmıyor diyelim. Birazcık genişten veriyor diyelim arkadaşlar zoom'u. Şöyle bir mesafeye sahip oluyoruz. Hatta biraz kolay değil arkadaşlar ama anlamı çok çok rahat anlayacaksınız bu şekilde. Bakın arkadaşlar, tamamını 12.000 lümenin zoom'a yansıtırsa benim 3 boyluk bir geniş açıda, bu da bakın 4 dörtlü de 3 boyluk bir neyim oluyor arkadaşlar? Atım mesafem oluyor. Ama tamamını yansıtamazsa, teknolojisi doğru değilse, yine dörtlü bir zoom varsa, yani çok geniş, çok dar olmayan, çok da geniş olmayan bir zoom varsa ne yapıyor arkadaşlar bana? En fazla 2 birim boy atım sağlayabiliyor. Çünkü bu 4 tanesi arkadaşlar arada bir yerlerde kayboluyor. Az önce gördüğünüz gibi. Sonuçta bu buradan az önce ölçtüğüm 12 tane geniş açıdaki 12.000 lümen değil miydi? O 12.000 lümen burada da gözükmek zorunda. Gözükmüyorsa, o lüks metrede onu göremiyorsanız arkadaşlar o yansımayı, demek ki burada bir kayıp var. Bu kayıp da 4 tane desek arkadaşlar bakın atım mesafesini nasıl etkiliyor. Diyelim ki arkadaşlar geniş açı yaptı. Altılı yaptı. Daha geniş bir zoom atıyor hani. Değil mi? Bu şekilde bir atım mesafesi bize vermek durumunda değil mi? Ama bir kayıp varsa arkadaşlar altılı da 4 tane. Bunun mesela 4'ünü buraya koyarız. Birini de buradan alırız vesaire. Ne olur? Yine kısalır ve bu sefer biraz daha darlaşır ve ilerideki görme yetimizi daha da azaltacaktır. Şimdi buradan birer tane daha aldık arkadaşlar. Çok iyi zoom yaptı. Üçlü. Daralttı, daralttı, daralttı. Şu an belki görmeyebilirsiniz. Daralttı diyelim iyice arkadaşlar, bakın. Ve bütün 12.000 lümeni de zoom olarak verebildi. Hiçbir problem değil. Çok harika bir zoom mekanizması var. Bakın bize 4 lümenlik 4 birimlik bir atım sağladı. Ama başarılı değilse arkadaşlar şu en öndekini alırsınız. 4 taneyi daha alalım. Bakın arkadaşlar çok darlaştırsa bile yine 3 birimde kaldı. Hatta sonlara doğru görüntümüz iyice gitti arkadaşlar. Yani anlatmaya çalıştığım daha önce zoomlu fenerlerde konu budur. Zoom yaparken kayıp yaşamamak önemli olan. Yani Ledlenser'lar bu işi gerçekten ciddi manada iyi yapıyor. Zaten az önce de testini gördünüz. Nebo çok iyi markadır ama Zoom'da Nebo bile kayıp yaşıyor. Zaten mevzu o. Varta çok fena kayıp yaşayabildi. İşte Everbright o şekilde. Ama gördüğünüz üzere Solid Line Ledlenser'da P7 Rework. P3'te kayıp yaşamıyor ama P3'ün tabii gücü çok iyi olmadığı için çok fazla algılayamadınız. Konu bu arkadaşlar. Konuyu çok rahat bir şekilde anladığınıza inanıyorum. Bu şekilde de anlatmamdan da bilmiyorum, hani memnunsanız onu da yazarsınız. Biraz daha teknik bilgi vermek istedim. Hani bana soruyorsunuz ya Ledlenser çok pahalı. Evet pahalı. İşte atım mesafeleri kısa. Aslında kısa değil, yetersiz gelebiliyor insanlara. Ama marka kalitesi zoomlu fener yapmak ciddi manada zor olduğunu size daha önce de belirtmiştim. Şimdi de sebeplerini bu şekilde anlatmak istedim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz videoları da, teknik bilgili videoları da daha çok gelsin isterseniz onu da belirtirsiniz. Yine teknik videolara ufak ufak kaymaya çalışırım. Abone olmayı da unutmayın lütfen.